Burada senin gibi bizzat tatbik etmiş, hayatında tatbik etmiş, uygulamış, görmüş, 40.000 vaka iyileştirmiş.
Bilimin ötesindeki ilim konusu ayrı bir konu. Bir teşhis metodu var. Bu teşhiste 40.000 insanda bir defa yanılmıyorsanız doğru yoldasınız demek. Kongrede sordum bize frekans aleti pazarlamaya çalışan. Neyin frekansını ayarlıyorsunuz dedim yani bunu. İşte efendim ölçülmüş dünyada da işte insan kalbi işte 50 bin işte 45 ile 50 hertzmiş hatırlamıyorum şimdi de. İşte o atışa göre biz bununla frekansta o kalbin ritmini ayarlıyoruz. Hiç tatmin etmedi beni. Eline bir çubuk alıp işte eline bir pandül alıp bir sürü kitleyi arkasından sürükleyenleri şaşkınlıkla izliyorum.
Hüseyin Hocam, oradaki mesele sadece pandül değil. Esas mesele pandül aracılığıyla o titreşimi alan radyestezik hassasiyete sahip kişidir.
Doğuştan şifacı olabilirsin. Eğer doğuştan senin bir şifa yeteneklerin varsa, bir psişik güçlerin varsa bunu bilgiyle tamamlamak zorundasın. Bir sürü hurşitler ortalıkta mürşidim diye dolanıyor. Geçin orayı. Önce adam olun, insan olun. Biz bu dünyaya önce insan olmaya geldik. İnsanı kamil olmaya geldik. Kamil insan olmak için bu eğitimler dünya okulu. 5 gece hiç uyumadım sabaha kadar. 5 gece ben tamamen transa geçip onun üzerinde çalışma yaptım.
Çalıştım.
Helal hoş olsun, hak ediyor. Tabii birçok konuda insanlar çaresiz kalıyor. Şimdi bazen tamam bilime saygımız sonsuz. Tıp bir yere kadar bazı şeyler çözüyor. Ama diyor ki kardeşim tiroid hastalığı iyileşmez. Tıbben kabul edilmiş. Sedef egzama iyileşmez. Vitiligo iyileşmez. Niye? Yani bunlar öyle oturduğun yerde üfürerek falan olacak işler değil.
Düşünemiyorum. Hiçbir maddi karşılığı yok bu duygunun. Yani birine el uzatmak, birinin o gözlerindeki parıltıyı görmek ne kadar güzel. Onu binlerce defa onu yaşamış insanlarsınız.
Karşılıksız vermek. Karşılıksız.
Allah yolunuzu açık etsin her zaman.